Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün bir şey yapmayacağız. Yani ne oynasam? Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olmak için. Bugün sizlerle birlikte ne oynayalım? Bir oynayalım. Bir oynayalım. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar <laughs> videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu her gün video atıyorum artık. Yani düzene soktum kendimi. Bu arada oyunu sesimi kısıyorum çünkü benim sesim az geliyor. Zaten money. Money cannot stop me. Oh, the la liga. The color zaman. Done. Evet arkadaşlar, hile. Şaka yapıyorum tabii ki de. Benim salak. Bunların hepsini arkadaşlar şunu al. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bugün her gün iki video. Birazdan bir tane daha çekeceğim video. Artık düzene sokuyorum kanalımı. Antonio Taylor. Antonio Taylor. Ya şuna bak. Yeme challenge yapıyoruz. Bir oynamayacağım. Ben size bir şey deniyorum. Deneyeceğim. Acaba var mı? Güncellik tabloları. Bildiğiniz üzere yeni şarkıcı Colette de geldi. Colette, Colette, Colette. Millet kaçıncı? Laf nerede? O Y B C'yi gördüm. <laughs> Y B C ile tabii ki de arkadaşlar arkadaşım. Şaka yapıyorum burada. Linç, linç, linç. Piper en iyi olduğum karakter. V S videosu gelebilir arkadaşlar birazdan da. Takipte kalın. Arkadaş bulamadım. Ben de öylesine atayım dedim. Evet arkadaşlar, benim hasarım tabii ki de daha çok Sprout ama Sprout da bir videodayım diye herhalde. Ya ama bu ne? Sinirim bozuldu ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Ya salak Rico. Alırım ben onu. Alamadım. İyi oynuyor belli. Ananı ki. Ananı ki anı. Alacak adam beni. Bana yapma. Bana yapma bana. Benden ne istiyorsunuz ya? Oo, bu ne? yirmi kupa kaybettim. Emzi. Aa, delirtiyorlar beni ya. Bu arada yakında çekilişimiz olacak. Hesap çekilişi. Çekilişe katılmanın şart... Aa, ben sana kendimi verdim. <laughs> Katılma şartımız hesap çekilişi olabilir. Olmayabilir de, o size bağlı. Videoyu beğenmek, kanalıma abone olmak, bütün videolarımı beğenmek, yorum atmak. Çekilişe katılmanın şartları. İyi çaldım bu arada. Yine ölecek arkadaşlar o. Devam ediyor. Koltuğumu değiştirdim. Hadi lanet olsun. Lanet. Onlar birbirlerini yesin, ben burada pusayım. Ama bırak beni işte Dayna. İtecek o bana. Tavuk patates. Tavuk patates. Tavuklu patates. Tavuklu patates. Tavuk tavuk tavuk. Sıkıntı yok. İyi aldık kupamızı. sekiz kupa. İyi. Bu arada yeni sezon başladı. Temizde kazandık. Ben ne alayım? Şu anda ne oynuyorsam lazım çok. Carl oynayayım ben. Hadi. Carl, Carl. Carl oynayacağım.
Arkadaşlar <clears throat> şu anda bir Rico. Kostüm şu anda seksen taş, fiyatı değil. seksen taş pahalı. Ama kostümler gerekirse alır. Bu, bu maçtan sonra videoyu bitirelim. Çünkü yeni video bitirmem lazım. Onu da sonra. Ama yedi iki Rosa. Çok iyi abi. yedi iki Rosa. Arkadaşlar burada da videoyu bitiriyoruz. Umarım eğlenmişsinizdir. Klanıma katılmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.